Anam için yazdığım bir türkü, ağıtı okuyorum. 10.12.2019 Salı günü. Kangal'ın Karasuer köyünde iyi kötü yaşıyordum kendi halimde. Neler geldi başıma da gurbet elinde, benim için de ağlamayın yavrular. Altı oğlum iki de kızım vardı, hepsinin yanında da yerim dardı. Bakım evinde kalmak da bana zordu, benim için de ağlamayın yavrular. Bir Mersin'e gittim bir de Ankara, ne karaymış bu bendeki bu yara. En sonunda koydular beni de Niğde'de buraya, benim için de ağlamayın yavrular. Köyde bıraktılar beni de tek başıma, zaten gelmiştim de 70 yaşıma. Ne evime bakabiliyordum ne de işime, benim için de ağlamayın yavrular. Kimseye kalmadım gidiyorum ben de, bağırarak çıktı bu can bu bedenden. Artık soramazsınız da beni gelip gidenden, benim için de ağlamayın yavrular. Devamında. Dengem bozuldu da attılar beni yurda, yem ettiler beni de kuşune kurda. Sekiz çocuğum vardı hani ya nerede, benim için de ağlamayın yavrular. Rüstem de sözü burada bitirir, gün gelir ki ecel bizleri de götürür. Koru komşu yok ki de köye selam götürür. Benim için de ağlamayın yavrular, yavrular.